Büyük inanmıyorsun lan. Arabaya
Şeye girmeyelim de sen yoluna.
Vay anasını, şuna bak abi.
Aa,
Suyu bak, suyu suyu. Suyu bak. Lan bizi sürükleyip de götürmesin. Suyu bak. Lan!
Oğlum böyle bir şey yok. Camım mamım patladı. Oha! Oha! Oha, ne oldu lan?
Binaların dış cepheleri mermi yemiş gibi, kepenkleri her taraf perişan oldu. Ben buraya gelene kadar onlarca aracın üzerine ağaç devrildi, elektrikleri devrildi. Elektrik direklerinde elektrik var. Bu su yere vuruyor. Millet suyun içinde. Benim de aynam kırıldı. Yanımdaki arabaların, arkamdaki arabaların hepsinin camları patladı. Ön cam, arka cam, yan cam hepsi patladı. Rabbim muhafaza buyursun. Başımıza taş yağdı.
O kadar mı yani?